Herkese merhabalar. Dün el çizgileriyle alakalı, baş parmakla alakalı bir video atmıştım. Yalnız sesim iyi gelmemiş. Seste bir sorun olmuş. Bu yüzden kusura bakmayın diyorum ilk olarak. İkincisi de baş parmağı anlattım biraz ama baş parmağın üzerindeki işaretlerden de biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi şu yüze baktığımız zaman şu şekilde şu kısma ve şu kısma baktığımız zaman birinci boğum arkadaşlar, ikinci boğum burası. Bazıları demiştim ki şuradaki kısmı da üçüncü boğum olarak sayıyorlar. Bu kısımda yani baş parmak üzerinde bazı işaretler var. Şimdi bu işaretlerden bahsedelim. İlk işaret arkadaşlar bayrak işareti. Yani bayrak ne? İşte düz bir çizgi var. O çizginin üzerinde ufak bir üçgen var. Bunu gördüğünüz zaman bu aslında işte politikacılarda veya işte fikir önderlerinde, toplumda ön plana çıkmış insanların ellerinde görünen bir çizgidir bayrak işareti. Bununla beraber yine V işareti var. Yani V harfini görebilirsiniz tam şu kısımda. V harfini gördüğünüz zaman bu insanların hayatları biraz dalgalı geçer. Yani dalgalı derken inişler çıkışlar çok olur. Zorluklar yaşarlar fakat bu insanların genelde bu yaşadığı zorluklar onları daha iyi bir yere getirir. Yani işte bir sizi sıkıntıya sokup orada bırakmaz. Tam tersi işte sıkıntıya sokar ama bir bakmışsınız ki artık daha başka bir insan olmuşsunuz. Bu bulunduğunuz halde hayatınızda sizin için daha iyi bir pozisyondur genel itibariyle. Çarpı işareti yani bildiğiniz işte çarpı, işte artıya benzer, bu şekli değişebilir yani X gibi düşünün. Bu elde varsa genelde işte astrolojide yükselen üzerinde Mars, Satürn gibi yapıların olduğunu gösterir. Bunlar bazen işte kişilikte kişiliğin baskılanması, kişilikte acelecilik veya işte aksiyonun fazla olması, işte Satürn varsa özellikle orada Satürn'den kaynaklanan kemik problemleri, diş problemleri veya aileden uzak kalma gibi sorunlar yaşatabilir veya işte boyun kısa olması gibi durumlar ortaya çıkarabilir. Bir de burada yıldız işaretimiz var. Şimdi yıldız dediğimiz zaman çarpıdan farkı var. Hani çarpıda iki tane çizgi vardır ama yıldızda üç tane çizgi vardır. Yıldızın olması hayatta beklenmedik ani olaylar yaşatır. Yani böyle Uranüsyen bir etkisi vardır aslında. Yıldız eğer ikinci yani baş parmağın şu bittiği yerdeyse, yani şu kısımda bir yıldız görüyorsanız arkadaşlar, bu biraz daha böyle hani beklenmedik sürprizler, işte miras gibi de olabilir veya hayatı olumlu yönde etkileyecek bir durumdur. Kare varsa eğer baş parmak üzerinde, Kare daha çok daimi koruma anlamındadır. Yani işte başınıza gelecek bir iflas, ne bileyim veya daha kötü bir şey. Bunlardan mesela koruma pozisyonundadır. Bir de tabi burada R harfi var. Yani R harfini görürseniz, yani baş parmak üzerinde, bu R harfi insan hayatı boyunca seyahat edeceği. Hatta elde başka seyahat çizgileri de vardır. İnşallah bunlarla alakalı başka bir zaman bir video çekeriz. Ama R harfi arkadaşlar seyahat, baş parmak üzerinde gördüğünüz M harfi daha çok mutluluk ve evlilik, yani mutlu bir evlilik de olabilir bu. Bununla alakalıdır. B harfi hani runik şekilde görürseniz B harfini, hani normal bir el yazısı gibi B beklemeyin orada. Hani düz bir çizgi, işte üçgen olan kenarlar, çıkıntılar. Bunun gibi B harfi görürseniz bu da hayatta sürekli yeni başlangıçlar yapma anlamına geliyor arkadaşlar. Bunun dışında bir de şöyle bir çizgi var. Yani düz bir çizgi var. Üzerinde de 3 tane dal var. Trident gibi düşünün. Yani 3 dallı bir çizgi. Bu ise hayatta yine bol miktarda para, güzellik, yani aslında olumlu bir hayatın sembolüdür yani oradaki çizgi. Önemli bir çizgidir. Evet, bunları böyle ufakça bir bahsedeyim dedim. İnşallah ses bugün, yani şu anda <laughs> iyi çıkmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.